Ali! Ali!
Allah için bir dur da ateş edeyim.
Ali babam o, babam geldi.
Unutma, gölgeler sahipleri bizi bıraktıktan çok sonra bir köşede hala bizi bekler.
Mert?
Unutma, gölgeler seni koruyor.
Gel yeğen. Gel evlat. Ben seni iyi ederim, gel.
Yetmez. Artık iyi olmak yetmez dayı.
Daha ne istersin yeğen?
Bana öğretmediğin her şeyi öğret istiyorum. Ben karanlıkta kaybolmuşken sen bana ışık oldun. Şimdi bana karanlığı öğret istiyorum. Öğretecek misin?
Öğreneceksin yeğen. Öğreneceksin. Gel. Gel.
Hikayenin sonu ne dayı?
Hikayenin sonu yeğen, ben zor yoldan hainin kim olduğunu öğrendim.
Çay yok mu çay? Eyvallah, tamam. Biz hallederiz. Şeker tamam.
Arkadaşlar, mesele şudur. Bu gece bir gölge oyunu başlıyor. Neymiş mesele? Gölgeler bu gece bizimle gaddar bir oyun oynuyor. Çünkü bizi soktular tabutlarımıza, bize yalnız gölgelerimiz kaldı. Doğru mu yeğen?
Doğru. Öldüm. Öldüm. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ben de öldüm.
Yalnız değilsin yeğen.
Yalnız değilsin yeğen. Ben de yanındayım artık.
Ben yokum ki artık dayı. Bu ben değilim. Ben gittim.
Adım adım yeğen. Adım adım geri geleceksin.
Ne konuşuyorlar?
Dayı ile Ezel genelde sadece kendilerinin anladıkları şeyleri konuşurlar.
Biz ne yapacağız?
Susacağız ve bekleyeceğiz.
Öldür beni dayı. Öldür beni. Kardeşimin yanına gönder beni. Dayı, öldür beni. Mert. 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 Bana artık en kötüsünü öğret dayı. Bana en acımasızını öğret. Kenan'ı mahvetmek için ne gerekiyorsa onu öğret bana dayı.
Ne öğretirsem öğreteyim sana yeğen, tek başına yapamazsın. Kenan teke tek seni yener. Yardım alacaksın. Yeni baştan ekip kuracaksın.
Benim ekibimde bir hain var dayı. Biri Kenan'a her şeyi anlatmış. Biri Kenan'a Ömer olduğumu anlatmış. Biri Can'ın oğlum olduğunu anlatmış.
O zaman önce o haini bulalım yeğen. Ne dersin?
Nasıl? Öğret bana.
Anlattım ya yeğen, bir zamanlar bir hainle de ben karşılaştım. Ama ben zor yoldan öğrendim hainin kim olduğunu. Sen kolay yoldan öğreneceksin yeğen.
Nasıl ama?
Buraya o yüzden geldik yeğen. Bak etrafına ha. Nasıl bir yer burası?
Savunmasız bir yer.
Ha. Kim haber verdiyse yerimizi, hazırlanma zamanı olmadı bu adamlar. Öyle olduğunda ne yaparsın yeğen?
Neredelerse gider tararsın.
Ben buradayım, sen buradasın. Bizi bırakmazlar yeğen, bu şansı tepmezler. Hain onları buraya kadar getirdiyse eğer...
Şu sokağın başından birazdan gelirler.
Yani birazdan önümüzden bir araba geçecek. O arabadan silahlar çıkacak. Burada kim varsa çok bakmadan hepsini harcayacak.
Yani hain birazdan neler olacağını gayet iyi biliyor.
Kim o zaman o hain yeğen?
Hain ölmemek için birazdan o masadan kalkacak adam.
<laughs> Ee, geçelim mi o zaman o masaya yeğen? Hadi.